Kurbanı kesmeden önce, yani başka bir ifadeyle işte Zilhicce'nin ilk on günü girdiği zaman riayet edilmesi gereken edep ve hükümler. Bunlardan birincisi, kurban kesmeye niyet eden Müslümanın tırnağından ve vücudundaki herhangi bir yerden tüy tıraş etmemesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in Ümmü Seleme annemizden rivayet ettiği hadiste dedi ki: "İzâ ra'aytum hilâle zilhicce ve arâda ahadukum en yudahhiye felyumsik an şa'rihi ve azafirihi." Bir rivayette de ve lâ yemessenne an şa'rihi ve beşeretihi dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Zilhicce hilalini gördüğünüzde sizden biri kurban kesmek isterse tırnaklarını ve vücudundaki tüylerini kesmesin dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hikmet neydi buradaki hikmet? Bir önceki dersimizde de anlattığımız gibi dedi ki kurban kesen Müslümanı hac yapan Müslümana benzetmek, ihramlı bir Müslümanın hissettiğini hacda olmayan Müslümanlara hissettirmektir dedik. Allah Resulü burada sadece iki tane şeyi zikretti. Biri tırnaklarınızı kesmeyin dedi, biri de tıraş olmayın dedi. Bazı alimler buna kıyas yapmışlar. Demişler ki bunun gibi, yani bu ikisi gibi ihramlı olan insanın yapmayacağı şeyleri de Müslümanın yapmaması gerekir. Ne gibi? Koku sürmek gibi. Hatta bazıları işi biraz daha ileri götürüp bu süre zarfında eşiyle eşine yaklaşmaması gerekir, onunla beraber olmaması gerekir demişler. Tabi bunlar hepsi kıyastır ve doğru bir kıyas da değildir. Çünkü birincisi tamamen taabbüd olduğu için biz hikmeti budur diyoruz farkındaysanız, illeti budur demiyoruz. Yani Allah Resulü bunu yasakladı, bunun illeti budur, biz bunu bilmiyoruz. Sadece beşer aklının ölçüsü içerisinde bunun hikmeti budur diyoruz. Hikmete kıyas yapılabilir mi? Hikmete kıyas yapılamaz. Kıyas neye yapılır? Kıyas illete e, yapılır. Onun için bizim bildiğimiz bir Müslümanın bu iki şeye dikkat etmesi e, gerekir. Ve hadi diyelim ki dikkat etmedi, tırnağını kesti veyahut da işte bedeninden bir şey aldı. Cumhur-u ulemaya göre bir mekruh işlemiş olur. Yani bu bir haram değildir. Kişiyi fasık yapmaz. Kişi bir mekruh işlemiştir. Usul-ü fıkıhta hatırlarsanız e, alimler demişlerdir ki adab babından olan emirler müstehaplığa, adab babından olan nehiler ise mekruhluğa e, hamledilirler. Çünkü belki aklınıza şu gelebilir. Hani burada Allah Resulü yasaklıyor, nehyediyor. Nehi de haramlığa delalet eder. Niye biz demiyoruz tırnak kesmek haramdır veya işte saç kesmek haramdır da işte mekruhtur, yapılmaması daha evladır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki "Bu'ithu liutemmime mekârimel ahlak." Ben Güzel ahlakı tamamlamak ile gönderildim. Yani ahlaka ve adaba taalluk eden meseleler din aslından veyahut da vacibinden değildir, kemalinden, yani tamam olan kısmındandır. Buna binaen alimler bu bapta varit olmuş olan emirleri ve nehileri de kemale hamletmişlerdir. E, vacipliğe veya haramlığa değil. İkinci bir adab, kurban kesecek olan Müslümanın dikkat etmesi gereken, alacağı kurbanı incelemesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin irşad ettiği şeylerdendir. Aleyhissalatu vesselam İmam Tirmizi ile Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki: "Emerana nebiyyü en nesteşrifel ayne vel uzun." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayvanların gözlerini ve kulaklarını kontrol etmemizi bize emretti. Şimdi biz bir önceki dersimizde ne görmüştük? Demiştik ki her hayvan Allah'a kurban edilmez. Hayvanda ne lazımdı? Bazı özellikler gerekiyordu. Neydi bunlar? Bir, behimetul en'am olacak. Deve, inek veya küçükbaş hayvan cinsinden olacak. İki, belli bir yaşı dolduracak. Musinne olmuş olacak. Üç, ayıplardan hali olmuş olacak. Bu ayıplar da iki kısımdı. Bir, kurbanın kurban olmasına engel olan dört tane ayıp hadiste zikredilen. Bir de kurbanın kurban olmasına engel olmayan fakat mekruh olan, yani olmaması daha iyi olacak olan ayıplar. Bunları anlamanın yolu nereden geçer? Hayvanı kontrol etmek, onu iyice incelemek, dikkat etmek. Çünkü kurban sizin Allah'a takdim ettiğiniz amelinizdir. Yani siz Allah'a bir şey takdim ederken de en değerli olanı, en güzel olanı takdim etmeniz Allah'ın şanına en yakışır olandır. Burada özellikle bir noktaya dikkat çekelim. Bizim günümüzde hayvanı araştırmak, incelemek biraz da mecburiyet haline almış. Niye? Çünkü hayvanlar suni yollarla şişirilip yaşından büyük gösterilebiliyorlar. Yani biliyorsunuz artık yemler var, ilaçlar var. Eski usuller gibi çok zor değil bunlar. Çok kolay yoldan altı aylık bir hayvanı bir yaşında, bir yaşında bir hayvanı iki yaşında gösterecek şeyler kullanıyorlar. İlaçlar ve kimyasal ürünler kullanıyorlar. Onun için Müslüman hayvan alırken dikkatli olmalı. Yanında mümkünse bu konuda tecrübe sahibi birini bulundurmalı veya hayvanını emanet ve ehliyet sahibi birilerinden alması gerekir ki ta ki onu kandırıp şer'i bir muhalefete düşürmüş olmasınlar. Onun için bizim günümüzde hayvanları araştırmak, incelemek çok daha bariz bir durum. Üçüncü bir mesele, dikkat edilmesi gereken bir mesele veya bir hüküm kurbandan önce, borcu olan insan kurban kesebilir mi? Bu soru çokça sorulur. Borcu olan bir Müslüman kurban kesebilir mi? Borcu olan bir Müslüman kurban kesemez.
İster kurbana vacip diyen alimler, ister sünnet diyen alimler, iki tarafın yanında da fark etmez. Borcu olan borcunu kurbana takdim etmelidir. Niye? Çünkü borcu eda etmek vaciptir. Borcu eda etmek farzdır. Yani birinden mal almışsanız, borç para almışsanız onun hakkını ona tekrardan geri çevirmek sizin üzerinize vaciptir. Siz kurban vaciptir deseniz bile borcu takdim etmeniz gerekir. Niye? Biri kul hakkıdır, biri Allah hakkıdır. Allah azze ve celle kulların hakkını kendi hakkına takdim etmiştir. Mesela zekat. Borcu olan insan zekat veriyor mu? Vermiyor. Niye? Kullar, Allah'ın kimsenin zekatına ihtiyacı yok. Lakin borç veren, ticaret yapan insanların verdikleri parayı almaya ihtiyaçları var ki işlerini devam ettirebilsinler. Hakeza kurban da böyledir. Vacip diyen alimlere göre kurban Allah'ın hakkıdır. E, borç kul hakkıdır. Kul hakkı bu konuda Allah hakkının önündedir. Allah çünkü böyle olmasını dilemiştir. Sünnet diyen alimlere göre zaten borç vacip olduğundan dolayı borcu eda etmek, borcun eda edilmesi e, gerekir. Bugün birçok insan borçluyken kurban kesmeyi bir yana bırakın, maalesef faizle kredi çekip kurban kesen insanlar var. Şimdi e, yine reklamlarda şeyler başladı. E, bayram kredisi diye krediler başladı bayramlardan önce. Ödemesi kolay. Sadece bayram masraflarını karşılayacak cüz'i krediler veriyor bankalar. üç, dört, beş bin veriyorlar. Hani kurban kesin, gelen çocuklara harçlık verin. İşte tatile gitmek istiyorsanız tatile e, tatile gidin. Bunlar sadece Allah'a ve Resulüne harp ilan etmiş insanlar değiller. Bunlar aynı zamanda toplumu ahmak yerine koyan, toplum da ahmak olmaya gönüllü zaten. Toplumu ahmak yerine koyan ve onların hem dinleriyle hem akıllarıyla dalga geçen insanlar. Yani kredi çekin, Allah'a ve Resulüne harp ilan ettikten sonra, faize bulaştıktan sonra o Allah'a ve Resulüne harp ilan ettiğiniz parayla bir de Allah'a götürün kurban takdim edin diye insanları helak içerisinde helaka sürüklüyorlar. Karanlık içerisinde karanlığa sürüklüyorlar. Bazı insanlar da bir önceki dersimizde anlattığımız gibi demiştik, İslam'ın en büyük afeti nedir? İbadetlerin adetleşmesidir, adet haline gelmesidir. Sırf toplumun nezdinde kurban kesmedi olmasın diye borcu olmasına rağmen, imkanı olmamasına rağmen borç hayvan alıyor veya birilerinden para alıp gidip onu verip borç hayvan alıyor, getiriyor o hayvanı kurban olaraktan kesiyor. Bu İslam'ın ruhuna uygun olan, İslam ahlakına, adabına uygun olan bir durum değildir. Allah kimseye gücünden fazlasını yüklemez. La yukellifullahu nefsen illa vusaha. Fettakullaha mestata'tum. Gücünüz yettiği kadar Allah'tan korkun. İmkanımız varsa Rabbimizden imkanımız oranında korkarız.
İmkanımız yok ise de biz de tövbeyle, istiğfarla, zikirle maddi durumu iyi olan kardeşlerimizden idrak edemediğimiz amelleri bu tarz amellerle idrak etmeye çalışırız. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir. Dördüncü bir hüküm, kurban ibadetinden önce veyahut da adab. Kurban keserken bir insan tek başına bir kurbanı kesebileceği gibi yedi kişi ile beraber büyükbaş hayvanlara ortak da olabilir. Allah Resulü'nün genel uygulaması, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hisseye girmeden kurban keserdi. Yani kurban bayramlarında aleyhissalatu vesselamın genel sünneti, üzerine devam ettiği sünnet, iki tane hayvan alırdı. Birini kendine ve ehli beyti için keserdi. Ee, geçen dersimizde hatırlıyorsanız hem Müslim'den hem İmam Ahmed ve Sünen'den bir rivayet söyledik. Dedik Allah Resulü iki kurban alırdı. Birini keserken derdi ki Allah'ım bu Muhammed'in ümmetinden sana tevhidle şahitlik eden, bana da risaleti ulaştırmakla şahitlik edenler içindir. Birini de keserdi, derdi ki ya Rabbi bu Muhammed'den ve Muhammed'in ehlindendir, ailesindendir diye iki kurban keserdi. Bu caiz olduğu gibi yedi tane Müslümanın birleşip deve veya inek cinsinden büyükbaş hayvanlarda ortaklaşa kurban kesmesi de caizdir. İmam Müslim'in Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre diyor ki biz Hudeybiye gününde yedi kişi bir deve veya yedi kişi bir ineğe ortak olaraktan hayvanlarımızı kestik. Yanlarında hac ibadetlerini ifa ettiklerinde veya umre yaptıklarında kesecekleri hayvanlarını götürmüşlerdi. Yedi kişi ya bir deveye ya da bir e, inek ineğe ortak olup bu şekilde kesiyorlar. Yine Müslim'in bir rivayetinde peygamber bize böyle emretti diyor. Yani aleyhissalatü vesselam yedi kişi bir hayvana ortak olalım diye bize emretti. Küçükbaş hayvanlarda bu olur mu? Olmaz. Yani bu büyükbaş hayvanlarda olması lazım. Öyleyse Kurban bayramının sünneti kişinin tek başına hayvanını kesmesidir. Lakin herhangi bir maslahat söz konusu olabilir veya başka bir gerekçe olabilir. Yedi kişi bir büyükbaş hayvana ortak olmak isterlerse bunun da sünnette yeri vardır. Bir başka adap ve hüküm, e, kurbanın niyetine taalluk eden, aslında bunu bir soru olarak da sorabiliriz. Yedi kişinin bir kurban kestiğini düşünelim. Yedi kişinin niyeti de kurban olmak zorunda mıdır? Yani soru şu, mesela bir yerde bir kurban var. Yedi kişi de kurban bayramı için kurban kesme niyetiyle bu hayvana şey oldular, e, dahil oldular. E, toplum ifadesiyle yani yedi kişi bir kurbana girdiler.
Bir de şöyle olduğunu düşünün. Mesela ben kurban kesmek istiyorum. Abi çocuğuna akika kesmek istiyor. Akika niyetiyle giriyor kurbana. Abi tasadduk etmek için, yani ben iş kurban değil ki hemen o eti alın fakirlere tasadduk edin diye. Bir başkası evimde et. Hani et için bu kurbana ben dahil oluyorum ta ki kim ne olduğunu bilmediğim insanların kestiği eti almayayım. Hem temiz hem Müslümanın kestiği eti almış olayım diyor. Böyle bir kurban kurban olur mu? İştirak olduğunda caiz midir? Şimdi yedi kişinin birden kurban için niyet ettiğini zaten konuşmaya gerek yok, değil mi? İkinciyi konuşacağız. İmam Malik'le Ahmed İbni Hanbel'e göre bu olmaz. Niye olmaz? Çünkü bunların her biri müstakil bir ibadettir. Bunların her biri müstakil birer ibadettir. Akika bir ibadettir, kurban bir ibadettir ila ahirihi. Şeriatın genel ruhuna uygun olan da müstakil ibadetlerin kendi başına yapılmasıdır. Müstakil ibadetlerin tek başına birbirinden ayrı bir şekilde yapılmasıdır. İmam Ebu Hanife diyor ki, eğer bu kurbana dahil olanların hepsinin niyeti Allah'a yakınlaşma, kurubat babından olanlarsa sorun yok. Mesela akika insanı Allah'a yaklaştıran bir şeydir. Kurban insanı Allah'a nezir, adak, adak şeyi vardır mesela, o, o dahil olur. Bunlar hepsi ortak yönleri Allah'a yakınlaşma olduğu için olur diyor. Ama içlerine et niyetiyle kesen biri girerse o batıl olur diyor. Niye? Çünkü bu Allah'a yakınlaşma gayesi değildir. Burada gaye dünyevi bir menfaattir diyor. İmam Şafii'ye göre ise bir insan farklı farklı niyetlerle bir kurbana girebilir. Çünkü her kurban kendi içinde müstakildir. Yedi tane insanın dahil olduğu hayvanın her bir parçası müstakildir. Haliyle bir müstakil parça kurban olur, biri akika olur, biri adak olur ila ahirihi. Bu konuda niye alimler ihtilaf etmişler? Çünkü Peygamberimizin bu konuda net bir sözü ve uygulaması söz konusu değil. Ne yaptığına ne de yapmadığına dair. Haliyle herkes İslam'ın umumi naslarına bakıp içtihatta bulunmuş. Peki bunlardan racih olan hangisi? İbadette ihtiyat esas olduğundan dolayı, ibadette ihtiyat esas olduğundan dolayı birinci görüş daha racih ve evladır. Kurban kesilirken herkesin kurban niyetiyle kurbana dahil olması gerekir. Farklı niyetler ile kurbana dahil olmak doğru değildir. Batıldır demiyoruz. Çünkü konu hakkında kesin nas olmadığından dolayı, ama doğru değildir. Racih olana uygun değildir diyebiliriz.